Sındırgı Belediye Başkanımızla Sındırgı hakkında biraz sohbet edeceğiz. Evet başkanım, sizi önce bir tanıyalım.
Öncelikle e, ilçemize, Sındırgımıza hoş geldiniz. Bizler e, Balıkesir'in Güney Marmara bölgesinde Kütahya ve e, Manisa ile sınır. Artık e, Balıkesir'in en güneyindeki ilçesi. Yağcı Bedir yörüklerinin, konar göçerlerin önce Orta Asya'dan e, Anadolu'ya, Toroslara, daha sonra da bu bölgeye yaşadıkları, e, onlarla da özdeşleşmiş Yağcı Bedir halılarıyla daha önceki yıllarda meşhur olmuş. Son yıllarda da termal turizmle ve termal e, yatırımlarla ön plana çıkan, İnşallah çok yakın zamanda da seracılıkla e, iyi bir noktaya geldiğini um, umut ettiğimiz, e, kendi halinde dingin ve mutlu insanları yaşadığı bir şehir. Ve biz de bu şehirde yaşamaktan dolayı çok mutluyuz. E, teşvik kapsamında olmadan bir yerde tabii ki vatandaşın büyüme şansı hemen hemen zayıf gözüküyor. Bundan dolayı şu anda Sındırgı bakir bir bölge. Gelecekle alakalı planlarını yapmış ve biz e, hem e, otellerle alakalı, termal turizm otelleriyle alakalı hem de seracılıkla alakalı altyapılarını tamamladık. Bu altyapılara yatırımcı bekliyor. Ve e, kilometre olarak da düşünün, seracılıkla bugün Antalya'dan e, domatesimiz e, İstanbul'a geliyor. Antalya mı Sındırgı mı deseniz burası üçte iki oranda daha yakın İstanbul'a. Yani bugün üç buçuk saatte bu otobanla bittikten sonra iki saate kadar düşecek bir yol. Onun maliyet düşecek.
Maliyet de düşecek.
Nakliye çünkü ana bunun temeli. E, artı jeotermalle olan bir seracılıkta bugün bir dönüm sera Antalya'da o sıcak ortamda bile kışın yedi bin beş yüz lira civarında kömür yakılarak e, orası ısıtılabiliyor. Yani optimum sıcaklığa gelebiliyor. Ama e, Sındırgı şartlarında ise bu şu anda beş bin lira civarında jeotermalle bu işi halledebiliyorsunuz. Ve e, nem veya rüzgar yönü dediğinde şu anda Antalya'dan daha iyi şartlara haiz. E, sıcak suyu da bol. Yani bu su biter mi? Sondajla çıkmıyor çünkü suyumuz. Allah vermiş. Cazibesiyle çıkıyor. Doğal bir çıkışı var. Bu e, sebeplerden dolayı yatırımcının bilmediği ama bilince de yarın e, çok geç kaldım diyebileceği noktalardan birisi. Sizin sayenizde inşallah e, duyan, gören e, bu noktada iyi niyetli yatırımcılara kapımız sonuna kadar açık. Biz bunlara destek vermek için burada hazırız. Çünkü Sındırgı'nın bu konuda e, avantajları çok. İzmir'e dedim, dediğim gibi yüz elli kilometre mesafe. Akhisar'dan sonra elli kilometre. Ee, İstanbul'a ise bugünkü şartlarda dört yüz elli kilometre. Ee, ama e, Bandırma üzerinden gittiğinizde şu anda üç saatte ama e, otoban yolla beraber yapılınca da iki saate düşecek bir yer. Ee, inşallah e, planlı bir gelişmeyle çarpık olmadan e, ve rentable bir şekilde e, Kalkınabilen, istihdamın sağlandığı, termalleriyle, yağcı halısıyla, e, değinmeden geçmemek olmaz, güzel bir kolonyasıyla, Kertil Dağları'nın o nefis kokusunu içine sindirmiş, e, nefis kolonyasıyla Sındırgı görülesi, işte Çaygören Barajı'ndan çıkmış bir sazan balığının yenilesi, sazan e, yahnisinin yapıldığı, e, insanların ise çok hakikaten cana yakın, sempatik ve güvenli bir şehir. Bugün hala insanlar namaza gittiklerinde dükkanın önüne sandalyesini koyup dükkanının kapısını kilitlemeden bırakabildiği, güvenebildiği bir şehir.
Peki başkanım, teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.